Manavgat bölgesindeki yangınlarda ilk belirlemelere göre altmış bin hektar ormanlık alanın yandığı belirtiliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tespitlerine göre bölgede on beş bin dekar tarımsal alanda zarar gördü. Akdeniz Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Orhan Özçatalbaş, doğanın yenilenmesi için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi.
Doğa kendisini yeniler. Zaman içerisinde e, eksik olan e, ve tarımsal üretim için gerekli olan e, mikroorganizmaların üremesini sağlar ve hem flora hem de fauna açısından olması gereken şartları yerine getirebilir. Ancak tabii bizim için zaman çok değerli. Çiftçimizin, e, tarımımızın, Türk tarımının e, o alanlarda da tarımsal üretim faaliyeti yapılmasına ihtiyacı var. Bu çerçevede e, mutlaka kültürel önlemlerin alınmasıyla birlikte e, alana müdahale etmek de e, gereklidir.
Akdeniz Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Orhan Özçatalbaş, Türkiye'nin en büyük felaketlerinden olan orman yangınlarında zarar gören tarım arazileri ve ormanlık alanlarla ilgili yapılması gerekenler hakkında bilgi verdi.
Tarım alanlarının korunması tabii ki mümkündür. Burada ormandan tarım alanına geçişte bir güvenlik kuşağı oluşturmak gerekir. Yani yangına dayanıklı bitkiler bugünlerde çok konuşuluyor, işte servi ağacı gibi ya da zakkum gibi veya boş alanların bırakılması gibi. Bu doğrudan doğruya yangının tarım alanlarına sıçramasını ve orada hasar ortaya çıkarması önleyecek fiziki şartların dikkate alınması ve ona uygun şekilde ormanın sınırlarının belirlenmesi gerekir.
Profesör Doktor Özçatalbaş, yanan alanların ağaçlandırılması için acele edilmemesi gerektiğine dikkat çekti.
Hemen ağaçlandırmaya geçelim. Her tarafı birdenbire yeşillendirelim. Türkiye bunu çok başarılı şekilde yaptı. Dünyadaki orman alanını artıran ender ülkelerden birisi Türkiye. Orman alanımızı artırıyoruz biz. Ve bunu yaparken iki yüz elli milyon gibi bir rakam biliyorsunuz ifade edildi. Bu mümkün. Türkiye'nin deneyimleri de var. Bunu da yapabilir, yapacak. Ancak, ancak burada yine orman e, bilim insanlarının e, ifadesiyle söylüyorum. E, beklemek gerekiyor. Yani bir baharı geçirelim. Yani.